Evet, selamun aleyküm değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cuma, akşam saatlerinde video çekiyorum. Bakalım inşallah güzel rakipler gelecek. Böyle önce etkinliklerde neler gelmiş onlara falan bir bakalım beraber. Ben biraz baktım ama böyle maç kahini diye tahmin, ne oldu? Niye attı bizi? Niye attı abi? Oyundan atma olayı da biraz oyunda sık olmaya başladı. Yani emülatörde bu sorun var ama normal telefonlarda bu sorun çok yok gibi geliyor bana. İnşallah bir daha atmaz. Ha bak burası da siyah oldu. Sonra bana diyorlar ki abi elmasını niye gizliyorsun? Elması gizlemiyorum. Bak evet, düzeldi. 239.000 elmasımız olmuş. 24.000 küsür zümrüt. 312.910, 313.000. Evet bayağı çoğalmış. Çoğalmış. Hesapla alakalı bana, ben demiştim ya, hesapla ilgilenenler benimle iletişime geçsin. Çok saçma rakamlar söylüyorlar. Hiç onlara cevap bile vermiyorum yani. Hani böyle paylanılacak cevaplar, şeyler, sorular değil. Acaba kendilerinde böyle bir hesap olsa o söyledikleri rakamlara verirler mi? Çok merak ediyorum. Evet şöyle maç kahinine girmeyelim abi. Bunu ben seçtim. Bu arada bunu da burada görmüş olun. Ben Kanarya'yı seçmişim. 504 428, ona göre seçimlerinizi <laughs> yaparsınız. Bak burada size gösteriyorum. Madalya topla gelmiş. Bunu zaten ben oynamıyorum hiçbir zaman. Bilmiyorum, bana çok cazip gelmiyor. Evet, set karakterine etkinlik gelmiş. Buna biz giremiyoruz. Şöyle gene set etkinlik karakteri olmuş. Şimdi yeni başlayacağız. İlk defa maç açacağım. 300.000 taraftarda bunları veriyor. Altın harcı etkinliği gelmiş. Bunu biraz harcamışım. Az önce harcadım. Burada da işte 1 milyona 3x, işte 3 milyona efsane paket, 4 milyona şampiyon paket falan, işte 10 milyona da ultra paket veriyor. Bu ultra paketleri de Masomo etkinliklerden kaldırdı. Yani oradan biraz bir insanlara elmas bilmem ne geliyordu. O da kalktı abi. Yani zaten birazdan değineceğiz. Hesap şeyin, videonun başlığından da ve video kapağından da gördüğünüz gibi bu bug olayı var.
Onun üzerine biraz bir şeyler söylemeyi düşünüyorum. Maçın oyuncusunda antik golemi getirmiş. Bu Kızılay karakteri. Bu yok abi. Bu oyuna yapıştı yani. Bu hiçbir şekilde oyundan gitmiyor. Maç 3 boş şu anda. Onun haricinde çok bir şey yok. Etkinlik karakter ne oldu? Lig düşmüşüz abi. Süper Lig'e kadar düşmüşüz. Oyun oynamıyorum. Bunu daha önceki videomda da söyledim. Yani oyuna çok fazla girdiğim yok. En son geçen video çektim. Ondan bu zamana belki 2 kere 3 kere girmişim. O da sırf böyle bakmak için. Maç atmıyorum yani. Oyun beni hiçbir şekilde artık çekmiyor maalesef. O eski heyecanım kalmadı. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Yani çok da vakit kaybetmeden şöyle ilk birinci maçımıza bir girelim bakalım. Şeyi almadık. İki kat taraftarı almadık. Dur çıkalım. Çıkalım şuradan iki kat taraftarı alalım. Şunu da alalım. Bu da kaçmış. Kaçsın bakalım. Geri çağır diyor 300 elmasa. Çağırsak mı? Neyse gerek yok. Boş ver. Evet şöyle ilk maçımıza girelim bakalım. Akşam saatleri belki güzel rakipler gelir. Bayağıdır oynamıyoruz. Paslanmışızlar ama al işte abi. Güzel rakip gelsin dedik. Gelen rakibe bak. O da gitti zaten. Şimdi bot gelir bize abi. Bot gelir. Böyle bir geri gidelim. Bu arada video çekiyor mu dedim. Oyun oynamıyor oynamıyor. Video çekmeye çekmeye şeyde de paslandık. Böyle bakalım. Hadi abi güzel bir rakip gel bize. Allah abi böyle bir saçmalık yok ya. Bot geldi. Nasıl olacak? Neyse videoyu bir durdurayım, geleceğim şimdi. Evet kaldığımız yerden devam edelim. Bot gelmişti. Akşamın saat 7.30'unda bile bot getiriyorum abi ya. Yani bende nasıl bir bahtsızlık, şanssızlık varsa artık. Böyle güzel bir rakip gelsin de videoya içerik çıksın. Hadi lan! Gol 35-35. Antik golemle geldi. Kardeşim bol şans. Bakalım. Ya abi yok böyle bir şey ama ya. Yok böyle bir şey ama ya. Gene şimdi bana normal rakip gelmeyecek abi. Dur bakalım. Gene olmazsa en kötü ihtimalle. Ya yok ya anasını satayım. Akşamın 7.30'unda da girsen, 8'inde de girsen, etkinliğin başladığı zamanda da girsen herhalde ben bilmiyorum yani çok aktif değilim ama oyun Ne bileyim yani biraz sanki online sayısı vesaire bayağı düşmüş gibi geliyor bana yani. Baksa böyle bir saçmalık var mı ya? Biz anasını satayım. Bak gene bot geldi. Bot mu bu? Ne bu? Bot mu bu? Dur bakalım oynayalım. Bot değil herhalde. Bot değil ama. Ha yok ya, bot bu ya. Bot abi dur. Videoyu durduruyorum, geleceğim. Bari dedim rakip bulunca başlatayım videoyu. Anasını satayım. Millet de diyecek ki bu nasıl bir video? Evet. Dark Life geldi. Ezici karakteriyle. Mobil kendisi. Kardeşim bol şans ama şartlar eşit değil. Hakkını helal et. Şöyle 2-1 yaptık. Evet bu arada az önce de belirttiğim gibi gelelim videomuzun başlığında ve kapak resmindeki konumuza. Bug. Evet, bug nedir? Önce onu izah edeyim. Belki bilmeyen kardeşlerim vardır. Bug oyunda bazen Masomo tarafından açık verildiği iddia edilen bir olay. Yani normalde olmaması gereken bir şeyi yapıyor diyelim. Oyunu yakın takip edenler bilirler. Mesela bundan bir işte 3-4 ay önce diyeyim. Yani tam hatırlamıyorum zamanını. Biliyorsunuz bir 3x alma olayında bir bug gerçekleşti. Tabii adını bug dersek, yani zaten bunu anlatmaya çalışacağım. İnsanlar işte 3x'i, yani mesela şu anda şöyle söyleyeyim. Tam hatırlamıyorum ama şu anda üzerinden bayağı bir geçti. Şimdi şurada 3x ile alakalı göstereyim. Şunları bir alalım 3x'lerimizi. Bak şimdi burada normalde bu ne abi? Şurada bizim bir tane karakterlerimiz var. Şunları buna kart basalım. Evet. Şimdi burada bir ara mesela şöyle bir bug oldu. Bize göre bug tabii. Yani bu yoksa gerçekten bug mu yoksa bilinçli yapılan bir şey mi tartışılır. Şimdi bunda 50 elmas verip 5 tane alıyorsunuz. Bunu hatırlamıyorum şimdi. Hatırlayanlar yorumlarda bir belirtsin. İşte 50 elmas basıp 50 tane mi alınıyordu? Öyle bir şeydi göya. İnsanlar burada işte bu böyle diye hani bug adı altında 60 bin, 70 bin, 80 bin, bazısı 100 bin elmas harcadı. Daha sonra Masomo bunu fark etti sorsan. Sonra insanların bu 3x'lerini tamamen sıfıra düşürdü. Bazılarını işte 50-100 bıraktı ama elmasları geri vermedi. Bazılarınınkini verdi, bazılarınınkini vermedi. Ama burada bazılarına verip bazılarına vermemesi yani bence doğru değil. Mesela benim elmasımı verdi ama hani burada derler ya haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diye. Ben o mantıkla ilerliyorum. Yani bana elması vermesi demek bu işin doğru oluyor anlamına gelmiyor. Çünkü benim çok arkadaşım vardı. Adam 70 bin 80 bin elmas harcamış. Adamın 3x'lerini de aldılar. Elmas falan hiçbir şey vermediler. Şimdi burada tabii Masomo şuna güveniyor. Masamo'nun oyunun ilk başına girdiğinizde orada önünüze bir sözleşme çıkıyor ve kabul et diyor. Siz onu tabii kabul ediyorsunuz. Orada tabii işte yazmış oyunun açıklarından vesairesinden faydalanmak suçtur. Masamo'dan herhangi bir hak talep edemezsiniz demiş. Tabii bunu oyuncular otomatik olarak kabul ettiğinde doğal olarak Masomo bununla alakalı gardını alıyor. Kendini güvenceye alıyor. Ama burada sadece hani sen resmi olarak güvenceye alman bir şey ifade etmiyor. Bir de oyuncuyu da küstürmemen lazım. Çünkü sonuç itibariyle oyuncu demek yani ticari olarak bakarsak müşteri demek. Yani sen müşterilerle yani bu oynayanlar üzerinde ayakta duruyorsun. Bu oyuncular olmasa sen oyunu istediğin kadar güzel yap, istediğin kadar işte karakter bilmem ne getir. Yani biz olmasak senin hiçbir hükmün yok. Ne oldu? Niye oynamıyoruz biz? Ayo, Ipero, işte neyse, Anyo falan. Bu herhalde son dakikalarda atacak. Çıkma be. Ya da oyna be. Oo. Lan biz videoyu başlattık mı ya? Başlatmışız. Daha sonrasında gene oyunu yakın takip edenler bilir. Geçenlerde gene bir sorsan işte kimisine göre bug, kimisine göre gerçekten bug değil mi onu bilmiyoruz. İlerleyen zamanlarda bununla alakalı ne olacağını da bilmiyoruz. Yani çok detay vermeden ilerliyorum. İnsanlara yol göstermek gibi olmasın. Sonra biz de suç işliyor pozisyonuna düşmeyelim. Orada da gene insanlar belli ödül, yani kendilerinden ödün verdiler. Bir şeyler yaptılar falan. Şimdi tabii bunun akıbeti ne olacak bilmiyorum. Ama burada Masomo 3x ile alakalı yaptığı hamleyi yapsa insanlar bir hak talep edebilirler mi? Edemezler. Çünkü niye? Az önce söylediğim gibi oyunun başında o kabul et dediğin olayı kabul ettiğin için adam orada zaten kendini Garantiye alıyor. Ama burada mesele o değil. Mesele Masomo bu bug dediğimiz, yani oyun içerisindeki bir açığı gerçekten hata olarak, açık olarak mı veriyor? Yoksa işte oyuncuları belli envanterlerini veya işte parayla alakalı olayları insanlardan almak için mi yapıyor? Mesele zaten bu. Çünkü neden? Mesela geçenlerdeki o bug dediğimiz olay çok kısa mesafeli sürdü. Yani 20 dakika, hadi maksimum diyeyim, o kadar değil de yani yarım saat. Ya kardeşim sen bir oyunun içerisinde bir şey yapıyorsan, ki bu bir de hafta sonuna tekabül eden bir olaydı. Sen yani bunu yapıyorsan bu nasıl senin hemen kulağına geliyor da sen bunun önlemini alıyorsun? Ya bu bende çok ciddi bir soru işareti. Yoksa sen bunu bilinçli yapıp kafanda belli bir işte plan var diyeyim. O plan tamamen yerine geldikten sonra evet tamam deyip düğmeye mi basıyorsun? Yani bu bende çok ciddi anlamda, abi niye benim içimden bu kadar geçiyor? Bu ne ya? Oyuna güncelleme gelmişti. Onu yaptım ama hiç oyun şu anda çok kötü ya. Baksana abi. Bu adam mobil. Mobil adamdan yediğimiz gollere bak abi. 7-4. Bak. Ulan adam bir de 3x bilmem ne bir koca kafa açıyormuş var ya, tam rezillik. Açar mı? Açmaz ama düzgün oynuyor. Mobil kendisi. Kardeşim eline koluna sağlık. Hakkını helal et. Şartlar eşit değil. Biz mobiliz. Sen mobilsin. Biz PC. Makroyu takmışsın. Çatır çutur oynuyoruz. Şimdi gene dün oldu bu olay. Yani Perşembe günü için söylüyorum. Gene bazı insanlar bunu biliyor, bazıları bilmiyor. Oyunun içerisinde şimdi gene yani sorsan açık, hani bug ama değil. Çünkü bazı hani çok özür dilerim o arkadaşlardan, sazan arkadaşlar var. Bir yerde bir açık var zannetmişler. Devamlı orayla alakalı işte 3x mantığı gibi devamlı orada bir işte elmas harcama <laughs> muhabbeti yapmışlar. <laughs> Ama gel gelelim ki onları yaparken yaptıkları şey hesaba hiçbir şekilde yansımamış. Yani sonradan tabii bunu fark ediyorlar ama tabii işte herkes kendine göre işte kimi 10.000 elmas, kimi 15.000 elmas, kimi 20.000 elmas harcamış. Yani burada tabii onlara da çok güldüm. Dedim ki yani siz bunu yapıyorsunuz. Ya kardeşim yaptığınız zaman hiç mi bakmıyorsunuz yani bu oluyor mu olmuyor mu diye. <laughs> Arkadaş dün çok güldüm ya. Yani bunlar gerçekten bug mu? Hani gerçekten oyunun bir açığı mı? Yoksa bu oyunun bir parçası mı? Benim bununla alakalı ciddi anlamda kafamda soru işareti var. Bilmiyorum. Siz de yorumlarda bir belirtin bakalım. Bunun adını siz gerçekten bug olarak, yani oyunda yapılan bir hata olarak mı görüyorsunuz yoksa oyunun bir parçası olarak mı görüyorsunuz? Bakalım. Yorumları çok merak ediyorum. Kim ne söyleyecek? Bu arada bu maçımız da bitti. Hiç abi gene bir tane adam gibi maç atamadık ya. Neyse bir maç daha deneyeyim. Yok abi. Şu an saat 8. Akşam saatleri. Etkinlik gelmiş bilmem ne. Yok bana gene ya benim hesabıma denk gelmiyor. Bu arada Ikodinho. Bu arada Masamo'ya buradan sesleniyorum. Bak Masamo, oyunun gidişatı gidişat değil. Benim oyunla alakalı kafamda çok güzel planlar var. Oyun gerçekten kendine gelir. Oyun kendini gerçekten toparlar. Ya yani bilmiyorum, orada iletişim adreslerim falan var. Benimle birileri, bir yetkili arkadaşlar bir iletişime geçsinler. Bir fikirlerimi sizinle bir paylaşayım. Bu oyunun gidişatı gidişat değil. Yani biraz şu oyunculara bir kulak açın diyorum. Çok güzel planlarım var çünkü. Bunları gerçekten oyunun içerisine entegre ederseniz oyun gerçekten zevkli olur. Tekrardan canlanır. Bunları yapın derim. Yani böyle devamlı altılı set halinde destansı karakter getirmekle bu iş olmaz. Bunun sonu yok yani. Getir getir nereye kadar yani. Aynı getiriyorsun devamlı paketleri buraya standarda bağlamışsın abi. Karakter getir buraya koy 650 20'şer paketler bilmem neler falan. Bu ne abi, temcit pilavı gibi döndürüp döndürüp milletin önüne ısıtıp ısıtıp koyuyorsun ya. Böyle bir oyun şekli yok ki yani. Neyse hadi bir maç daha atayım. Bakalım bir rakip gelmiyor. Bu arada benim şu şimdi level'ı burada gördüm. İmha up tempo. Ben 99 level'ım diye bazı arkadaşlar bunu ben birkaç tane videoda söylemiştim ama tam anlayamamış. Gene söyleyeyim. Arkadaşlar Bende iki tane hesap var. Bir tanesi Darbe Kral, bir tanesi de bu. Yani bu derken Darbe Kral derken şöyle söyleyeyim. Darbe Kral hesabı eskiden benim Vortex hesabı, yani ismi Vortex'ti. Şimdi bu hesaba geçirdim. Yani sizin orada kaçırdığınız nokta o. Yoksa 100 level'dan 99 level'a geriye düşmedim. Birkaç yorumlarda onu gördüm. Adam demiş ki ya demiş sen 100 level'dın, nasıl 99'a düştün? Bu işin içerisinde bir şey var gibilerinden. Bir şey yok. Yani her şey normal. Her şeyin altında, hani çok özür dilerim, öküzün altında buzak aramanıza gerek yok yani. Evet, 4-1 yaptık. İmha. İmha takımından herhalde bu. Alamet. Evet kardeşim. Ama oyun şu anda bozuk, ben size söyleyeyim. Biz atalım bari. Sen atamıyorsun. Biz sana atalım. Oo güzel. 3x attı. Böyle. Bak. Senin var ya. 6. golümüzü yazdık. Şöyle 8 yapalım. Şuraya bak abi, vurmuyor böyle, oyun bir tuhaf ya. Ben mi oynamayı unuttum? Ne oldu anasını satayım? Oyunu gerçi oynamayı unutsan ne olacak bu oyunda? Çıkarık iki tane karakterle vuruyoruz işte. Evet. Kardeşim eline koluna sağlık diyelim. Evet. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim, hemşerilerim, topraklarım, hanımefendiler. Beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Şeyi bıraktık diye, videoları bıraktık diye şeyimiz de düşmüş. Katıl desteğimiz de düşmüş. İmkanı olanlar katıl desteğinden bana destek verebilirler. Orada çünkü katıl ne kadar olursa benim keşfet vesaire o kadar öne çıkıyor. Evet, görüşmek üzere diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Selamun aleyküm.